Herkese merhaba. Hafta sonu vloguma hoş geldiniz. Yakın arkadaşımın düğünü var. Saçımı yaptırmaya gidiyorum. Şimdi saçımı yaptırdım. Eve doğru geçiyorum. Ya kimsenin maske takmaması beni çok şaşırttı açıkçası. Saçını yaptırmaya gelen insanlar da maske takmıyor. Kuaförler de burnu açık maske takıyor. Böyle bir faydası olamaz. Eve gidelim, makyajımızı yapalım, üstümüzü değişelim. Üstümü giydim. Bu izler beni bitiriyor. Şöyle göstereyim elbisemi. Ben zaten makyajdan çok anlayan biri değilim. Yani böyle düğüne giderken falan makyaj yaptığımda fondötenin biraz daha kapatıcı etkisini görmek istiyorum. O yüzden şöyle bir ürün kullanıyorum. Bu ürün şunu sağlıyor. Sivilcelerin oluşturduğu çukurlukları dolduruyor. Böylece fondöten biraz daha pürüzsüz duruyor bunun sayesinde. Ama tabii ki de çukurlukları tamamen kapamak pek mümkün değil makyajla maalesef. Ergenlikten kalan izler. Evet, makyajım hazır. Hiç anlamıyorum hiç. Bir şeyler yaptık. Bitirdim. Yaptım. Bakalım nasıl olacak. Eğlenceli olur umarım. Önce bir fotoğraf çekimi olacak. Ona gidiyoruz. Akşama doğru da nikah. Bildiğiniz üzere yasaklandı artık düğünlerde yemek vesaire olayları maalesef. Eskisi gibi düğün olamıyor. Öyle sağlık olsun. Gelin çiçeklerimizi de aldık. Diyet yapamama keyfi. Mısın hediyeni? Aa, açan var.
Açılmış zaten, evet, kolonya.
Kolonya nerede? Hediyelerimiz. Çıktı. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Sen istedin bunu. Neyse ki tanınmıyorsun. Kazasız belasız atlattık sanırım. Emin değiliz. <laughs>
14 güne belli olur.
14 güne korona mıyız değil miyiz anlayacağız artık ama olmayız çünkü maskelerimizi taktık. Allah korusun. Güzel bir ortamı vardı. Bu dönem şartlarında çok güzel geçti. Sesim geliyor mu acaba? <laughs> Açlıktan <laughs> bayılacaktık.
Έλειψε σαν ώρα, έχει πέσει η χώρα.
Bu kadarcık mı alkış aldık yani? Teşekkürler.
Hadi Buse kendini bırak bizi. Günaydın herkese. Bir pazar gününden merhaba. Birazcık uykulu gözüküyorum çünkü dün gece 3'te geldik düğünden. Hafif bir tık yorgunuz. Şimdi de saat 10, kahvaltıya gidiyoruz. Arkadaşlarımız yurt dışından geldi. Onlarla hasret gidereceğiz. 10 gündür Türkiye'deler. Bugün de İstanbul'a gelebildiler. Öyle daha sonrasında da abiye alışveriş yapmaya gideceğim. Çünkü haftaya kardeşimin düğünü var ve ben hala abiyemi almadım. Birazcık kilo vermeyi beklemiştim ama tam istediğim kiloya da inemedim. Oraları karıştırmayalım. Öyle şimdi gidiyoruz. Gün içinde başka şeyler de eklenir plana. Bakalım inşallah keyifli bir gün olur. Kahvaltımız bitti arkadaşlarımızla. Şimdi Pendik'e doğru geldik. Burada abiye bakacağız. Daha öncesinde nişan için de ben buradan bakmıştım. Burada çok fazla abiye mağazası var. Evimize de yakın olduğu için burayı tercih ettik. Umarım güzel bir şey bulurum. 2-3 saat ayırıyorum bu iş için. Hep mavi giyiyorum. Şöyle yeşil bir şeyler bakıyorum. Merhaba. <laughs> Beyaz olmaz, gelinden rol çalar. Bu renkler de çok kötü. Bir tane denedim. Bedeni olmadı. Bir tanesinin de bedeni kalmamış. İki tane beğenmiştim. Çıkıyoruz. <laughs> Çok şarkıcı işi bu. Elbisenin içi kısa. Yan tülleri çok güzel. Ama iç astarı birazcık beni şüpheye düşürdü. Hareket ettiğimde böyle kayan. Tek şey iç astarının. Ya mesela iç astarı daha uzun yapılabiliyor mu? Yapılabilir mi ya da? Böyle bir içten
Bacaktan da çekeyim.
şurada.
Yapamayız, sökemeyiz bunun içine.
İki mağazada da hiç istediğim bir şey bulamadım. Moralim çok bozuk. Sanırım biraz kilo almışım. Olmuyorlar. Modeller de hiç güzel değil. Bir de böyle bir model beğendim. Uçuş uçuş.
Degajesi gayet iyi. Böyle gözükmüyor. Kuyruk gibi. Yırtmacı da var hafif. Ama çok derin değil. Önden de şu detayı çok güzel. Sanırım bunu en çok beğendim. Saç açıkta Allah yine düşüyordu. <laughs> Saç açıkta kullanılabilir. Evet, elbise işim tamam. 3 mağaza gezdim ve hallettim. Çok uzun olmuyor bende zaten. Genelde hepsi aynı modeller, beğeniyorum. İçime de sindi saten. Biraz tadilatı var. Yarın tadilat işini hallederiz. Bijutericiye gittim. Bu tacı aldım. Çok beğeniyorum böyle kabarık tacları. Pendik'teki işlerimizi bitirdik. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Bir iki saat sonra da Fatih'in kardeşinin doğum günü bugün. Onu kutlamaya gideceğiz. Gün daha bitmedi. <laughs>
Yani söylem biraz şey oluyor, rahatsız edici, pardon bu arada yani de.
Saat şu an 1 ve artık uyku vakti. Hafta sonu vlog burada bitiyor. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Uykum <laughs> geldiği için biraz mayışım. Ve Frida Kahlo'ya benzedim <laughs> şunun sayesinde. Üçüncü gözüm çıktı tam şurada. Neyse, pazartesiye böyle başlayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bye.